Burası koi parklarını yaptığımız yaklaşık beş yüz tonluk bir akvaryum, iki buçuk metre derinliğinde ve içerisine otuz bin tane Japonya'dan ve Çin'den getirdiğimiz koi balıklarını bıraktık. Bu koi balıkları tabii yavrular da var içlerinde. Çocukların ve büyüklerin büyük bir ilgisini çekiyor. Özellikle biberonla besliyoruz. Biberonla geliyorlar çocuklar. Balıkların ağızlarına mamalarını veriyorlar ve çocukların çok hoşlarına gidiyor. Kendini bu iki bin yirmi beş yılının yirmi üç Nisan'ında açmıştık. Ziyaretçilerin büyük ilgisini görüyor. Akın akın insanlar buraya koi balıklarını beslemek için Gaziantep Doğal Yaşam Merkezimize geliyorlar. İlgi tabii çok fazla. Özellikle tabii biberonla beslenmesi büyük bir ilgi uyandırıyor çocukların ve büyüklerin üzerinde. Ya nasıl balık biberonla beslenir diye. Bunlar biberonla beslendiğini gördükleri zaman da büyük bir mutluluk veriyor. Hatta çocuk anneler çocuklarına, babalar çocuklarına bak balıklar bile biberonla besleniyor diye onlara örnekler de gösteriyorlar burada. iki bin yirmi beş yılının yirmi üç Nisan'ında açtık. Her yirmi üç Nisan'da bir açılış yapıyoruz Doğal Yaşam Parkımızda. iki bin yirmi altıda da yeni yırtıcı adasını açacağız. Orada da aslanlar ve kaplanlar camın arkasında, insanlar birebir bir cam kadar arasında cam olacak kadar yakın aslanları, kaplanları orada görecekler.
Burada da yirmi üç Nisan'da koi balıklarını da açtığımızda da insanların büyük bir ilgisini gördü. Herkes bu koi balıklarını beslemek için doğal yaşam merkezimize geliyorlar. Tabii bu da bizim Gaziantep'in Türkiye'de doğal yaşam alanımızın bilinirliğini daha da artıyor. Ziyaretçi sayımızı artırıyor.
Bura koi balıkları yeni açılmış. Onu görmeye geldik. Ellerimizle besledik. Güzel. Her çeşit balığı görebiliyoruz. Çocukları falan getirdik. Güzel bir duygu. Çocuklar için de değişik bir duygu oldu. Bizim için de değişik bir görüntü oldu. Mutluyuz yani buraya gelmekten. İyi diyelim.
Daha önce bu tür balıklar görmüş müydünüz?
Yok, hayır. İlk defa bu kadar çeşidi bir arada görmüş olduk. Ee, neler dikkat, irili ufaklı balıklar, rengarenk, e, renk cümbüşü gibi.
Beğendiniz mi? Neler dikkatinizi çekti?
E, yani izlemeye değer balıkların hareketini, yemlenmesi. Güzeldi yani.
Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne uzun zamandır gelmiyordum. Ee, koi balıkları açılmış. İlk defa hani bu deneyimi yaşadım. Herkesin gelip deneyimlemesini isterim çünkü e, çok bambaşka bir duygu. Gelip görmelerini isterim.